Bağışıklık bizleri dışarıdan gelebilecek virüs, bakteri, mikrop gibi olumsuzluklara karşı koruyan bir sistemdir. Bağışıklık sistemimiz bu görevini yerine getirirken burnumuzdaki mukusla, ağzımızdaki tükrükle, midemizdeki asit ve bunun gibi mekanizmalarla yerine getirmektedir. Bağışıklık sistemimizin güçlü olabilmesi için dışarıdan alacağımız antioksidan bileşenlere ihtiyaç vardır. My Guard şurup içerisindeki kekik, zencefil, ardıç, karabaş, bitki ekstreleri ve nane yağı C vitamini formu ile etkinliği ve güvenilirliği, bağışıklık sisteminizi güçlendirdiği, antifungal ve antibakteriyel etki gösterdiği, bilimsel olarak kanıtlanmış bir ürün olarak bağışıklık sisteminizi güçlendirmek için sizin yanınızdadır.